Merhaba, ben Ayşegül Günay. Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum. Bugün programımıza Volkan Bey konuk oldu. Onun başvurusunu dinleyeceğiz. Volkan Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Programımıza başvurdunuz. Neden, kimden bir şans istiyorsunuz? Anlatın bir de seyircilerimiz duysun.
Öncelikle teşekkür ederim kabul ettiğiniz için Ayşegül Hanım. Ben yıllar önce terk ettiğim ustamı arıyorum.
Yıllar önce terk ettiğiniz ustanızı.
Evet.
İsmi ne ustanızın?
İsmi hep ustam dediğim için söyleyemedim. Kusura bakmayın. İsmi Mustafa.
Mustafa Bey'i terk ettim dediniz. Ne iş yapıyordu Mustafa Bey? Doğal olarak siz de onun yanında
Evet. Berber dükkanı vardı.
berber dükkanı.
Ve ben de onun çırağıydım. Yıllarca omuz omuza çalıştık birlikte. Ama yüzüstü bırakıp onu terk ettim.
Peki siz hala kuaförlük, berberlik yapıyor musunuz?
Kendi dükkanım vardı. 2 sene önce kapattım ve şu anda 2 senedir moralim bozuk olduğu için çalışmıyorum.
Tamam, şimdi onlara geleceğiz, onlara anlatacağız inşallah. Mustafa Bey'i ustanızı terk ettiğinizi söylediniz.
Evet.
Neden terk ettiniz, terk etmek zorunda kaldınız ya da?
Ustam berber dükkanı ile ilgili bazı planlarım vardı benim. Büyütmek istiyordum berber dükkanı, yenilemek istiyordum. Ustama bunu defalarca söyledim ama beni hiç, hep duymazlıktan geldi. Dinlemedi beni. Müşteriler de çok artık gelmemeye başladılar. Çünkü eski püskü koltuklar.
Volkan Bey, nasıl tanıştınız Mustafa Bey'le? Kaç yaşlarında tanıştınız? İlk oradan başlayalım.
Çocuk yıllarım
Belli ki ustanızı, Mustafa Bey'i takdir ettiğiniz, sevdiğiniz belli.
şöyle oldu. Çocuk yıllarında arkadaşlarımla gezerken bir berber dükkanında çırak aranıyor yazısını gördüm. Ve bu da benim bir aklımın ucuna yer oldu.
Okuyor muydunuz o zamanlar?
Evet, okuyordum. Ortaokuldaydım.
Neden çalışma ihtiyacı duydunuz?
Ailemin durumu pek iyi değildi. Annem ev hanımı, babam bir işçi ve küçük bir kız kardeşim vardı. Ben de eve katkı bulunmak istedim. Kendi harçlığımı çıkarayım hiç olmadık dedim.
Hem okuyup hem çalışmak istediniz.
Evet. Pek vaktim olmuyordu ama arkadaşlarımla gezerken öyle dükkanı görünce
O yazıyı gördünüz. Çırak aranıyor.
evet. Daha sonra bir boş vaktimde girdim bu dükkana ve ben çırak olmak istiyorum diye. Tanışmamız o şekilde başladı.
Mustafa Bey'le.
Evet.
Ne dedi Mustafa Bey? Neden çalışmak istiyorsun falan bir şeyler sordu mu?
Sordu. Önce sorguladı. Neden çalışmak istiyorsun? Bana güvendikten sonra İşe başladım. Uzun yıllar çalıştık. Pek vaktim olmuyordu. Boş vakitlerimde gidiyordum. Öyle dükkanı süpürüyordum. Bu şekilde.
<laughs> Boş vakitlerinizde, okuldan fırsat bulduğunuz zamanlar gidip çalışıyordunuz Mustafa Bey'in yanında.
Okuldan. Evet.
Memnun muydu Mustafa Bey sizden?
Evet, memnundu.
Siz işi sevmiş miydiniz?
Evet.
Berberliği sevdiniz mi?
Zaten berberliğe başladığım zaman hep ustam gibi olmak istedim.
Ne kadar süre çalıştınız Mustafa Bey'in yanında? Yani okulunuzu bitirdiniz ve uzun yıllar bu zanaatı öğrenip Mustafa Bey'le çalışmaya devam ettiniz mi?
Ortaokul yıllarında 2 sene boş vakitlerimde gidiyordum. Liseyi bitirdikten sonra tamamen çalışmaya başladım. Ve asgari ücrete.
Peki o zamana kadar böyle harçlık olarak mı çalışıyordunuz?
Evet.
Ve daha sonra artık maaşlı elemanı mı oldunuz Mustafa Bey'in?
Evet, maaşlı eleman oldum.
Ve sevdiniz mesleği.
Sevdim, evet.
Sevmeden yapılacak bir meslek değil zaten.
Evet.
Sonra çalışmaya devam ettiniz.
Çalışmaya devam ettik.
O ayrılık noktası nasıl geldi? Siz nasıl ayrılmaya, sizin tabirinizle ustanızı terk etmeye ne zaman karar verdiniz? Nasıl karar verdiniz?
Ben ustama her konu açtığım zaman, yenileyelim dükkanı dediğim zaman yani beni takmamaya başladı.
Siz ne istediniz?
Ben yenilik istedim.
Yenilikler olsun. Bu genelde hep var biliyor musunuz? Genelde hani belli bir süre sonra bu zanaat işlerinde boynuz kulağa geçiyor derler ya. Çıraklar, kalfalar ustalarından pek çok şey öğreniyorlar. Gündemi daha sıkı takip ediyorlar. Sanki o ustalar biraz daha yaş aldıkça bir şeyleri unutuyorlar. Yahut bir şeyleri takip etmiyorlar. Ama gençler daha fazla bunlara yöneliyorlar. Volkan Bey'in yaşadığı şey genel olarak yaşanıyor, yaşanmıyor değil.
Evet.
Evet.
Ben daha doğrusu modern hayata yönelmek istedim. Çünkü müşterilerimiz gittikçe gençleşmeye başladı ve daha çok yeni modeller,
Yeni modeller, yeni saç kesimleri, yeni tıraşlar istemeye başladılar.
evet, daha doğrusu onları ben yapıyordum tek başıma. Mustafa Bey sürekli türkü tarzı müzikler açıyordu ve gençler, evet, gençler bunu pek istemiyordu.
Ha dükkanda.
Onlar daha çok pop, rock tarzı müzikler istiyorlar.
Rap, şimdi rapler var değil mi bir de?
Evet. Sonra ben de gelen müşteriler de aklıma girdi daha doğrusu. Artık Kendim bir şeyler yap dedi. Aklıma girdiler benim. Ben de düşünmeye başladım gün geçtikçe. Ve yakın bir yerde yeni bir berber dükkanı açtım. Daha büyük.
Ama bunu ustanıza, Mustafa Bey'e söylediniz mi?
Sonra
Usta, yani hani artık bir şeyler yenilenmeli, saç modelleri değişti, insanların talepleri değişti, dükkanımızın görüntüsünü ya da dinlediğimiz müziklere kadar hani bu kısacası bu atmosferi değiştirelim diye ustanızla birebir konuştunuz mu?
konuştum.
Kabul etmedi.
Kabul etmedi. Şükredelim dedi sürekli. Hiç yenilikçi olmadı.
Yenilikçi olmadı.
Hep eskilerde kaldı.
Ama siz karar verdiniz ve şeyi değiştirdiniz.
Evet. Fikrimi değiştirdim ve büyük bir dükkan açtım.
Fikrinizi değiştirdiniz.
Ve fikrimin de ustama ders olması için daha yakın bir yerde dükkan açtım.
Oo, ders olması derken? Ha bak senin yapamadığını ben yapıyorum ve benim yaptığım çok daha başarılı oluyor'yu göstermek mi istediniz?
Evet. Beni dinlemediğine pişman etmek istedim aslında.
Oo, niye böyle bir duyguya girdiniz?
O zaman gençlik, kan hızlı akıyor. Yani cahillik ettim. Çok pişmanım. Keşke ustamla birlikte büyüseydim.
Ustanızdan bu şekilde ayrıldığınız için, yani kafanızda bu düşünce olduğu için mi pişman oldunuz?
Evet. Keşke beni dinlemiş olsaydı. Şimdi daha güzel çalışma hayatımız olur.